Bunun bedelini değişik şekillerde hissediyoruz. Yani dolaylı baskılarla. Ama bizim prensiplere dayalı, ilkelere dayalı bir duruşumuz var. Yani onun için işte devirlere göre o çizgimizi değiştirmemiz mümkün değil. Ki zaten bizim biraz evvel o bahsettiğim, kısaca bahsetmeye çalıştığım cemaat yapımız da böyle bir şeye kesinlikle rıza göstermiyor. Yani biz bedelini öderiz. Yani ne bedel çıkarılırsa öderiz, ödemeye hazırız. Ama e, Said Nursi'nin bir sözü var. Hakkın hatırı alidir, hiçbir hatıra feda edilmez. Dolayısıyla hakkın hatırını yüksek tutma ve onu devirlere göre... ...işte gelen ağam gidene paşam zihniyetiyle eğip bükmeme gibi bir hassasiyet içerisinde... E, ...yolumuza devam etme gayretindeyiz. E, ama e, zor bir dönemden geçiyoruz, hepimiz zor bir dönemden geçiyoruz. Temenni ederim ki e, bu sıkıntıları aşalım. Hala olağanüstü hal düzeninde yaşıyoruz. Darbe Allah göstermesin muvaffak olmuş olsaydı sıkı yönetim ilan edecekti püskürtüldü. Olağanüstü hal ilan edildi. Yani çok fazla bir değişen bir şey olmadı. Ve şu anda iktidar bile, Cumhurbaşkanı bile at izi it izine karıştı. İşte yaftalamalar yapılıyor. Bunlar yanlıştır. Gereksiz mağduriyetlere sebebiyet veriliyor deme ihtiyacı duydu. Ve bu mağduriyet şikayetlerini, iddialarını araştırmak üzere hükümet hem başbakanlık bünyesinde hem bu hallikler bünyesinde kriz masaları, birimleri oluşturma ihtiyacı duydu. Demek ki işte kurunun yanında yaşta e, yanmasın deniyordu, yanmayacak teminatları veriliyordu ama bu süreç başlayınca artık kontrolden çıkıyor. İhbarlar, işte asılsız ihbarlar, şahsi husumetlerle yapılan bir takım jurnallemeler vesaire filan e, gırla gidiyor. Ve bunun neticesinde çok canı yana insanlar, işte bayramdan yeni çıktık, bu bayrama aile resiz, işsiz, kalmış bir bir çırpıda bir, bir anda işsiz kalmış ve hiçbir güvencesi kalmamış bir vaziyette bayramı gelen ailesiyle çocuk çoluk çocuğuyla e, böyle çok buruk bir halet ruhi yaşayan ve gelecek kaygısı içerisinde olan bir sürü insan var. Bunların sayısını bilemiyoruz. Gerçi bazı hükümet söz, hükümetten bir kısım insanlar bunların işte oranı binde bir bile geçmiyor falan dese de ben öyle olduğunu pek zannetmiyorum. Bu mağduriyet listesinin çok daha kabarık olduğu tahminindeyim. Ama işte e, Numan Kurtulmuş'un beyanı var. Bir kişi de olsa böyle bir şey biz kaldıramayız yani vebanını taşıyamayız. Ama bu hassasiyetin uygulamaya da yansıması lazım. Türkiye'nin bir an önce o halden de çıkması lazım. Normale dönmesi lazım.